Çabuk ol valla cırcır, öyle bir cırcırım gelmiş ki benim öyle sorunlarım var.
Abi ağlayacağım. Kıyafet yapıyorum. Hepsi kötü. Bu çok güzel üst. Altına hiçbir şey bulamıyorum. Abi çok sinirim bozuldu ya. Period. Evet kardeşler, üstümü şöyle giyinmekle birlikte şöyle oldu. Şimdi kombinim şöyle. Şöyle yapayım, durun. Şöyle yapayım da anlayın. Şunu yağmur var diye aldım, yoksa ne yapayım montu ben. Şu an banyoya geldim. Ne yapacaktım? Ne yapacağımı unuttum. Neyse, kız olmak çok güzel bir şey. Çünkü ben kendimi süslemeyi çok seviyorum. Ay saç düzleştirici de mi almam lazım şimdi? Ne? Ha. Şunu almaya geldim. Losyon. Victoria's Secret losyonu. Bunu düzeltiyorum. Yeni yatak, televizyon aldım. Çilbe. Alayım, bacağıma sürüyorum. Şöyle sürelim, önemli boyun. Şuralar şuralar. Ay inşallah terlemem lan. Ay. Parfümüm de bu. Şimdi çıkmamız lazım. Tam çıkmamız lazım. Yoksa yani treni kaçıracağız. Treni kaçırırsak böyle 5 saat yok. Çok beklememiz lazım. Bir de Berlin abi. Ve biz para ödemeden gidiyoruz şu anda. O yüzden ucuz trenle gidiyoruz. Ve 7 saat 6 saat sürecek tren. Şunlardan aldım. Tatlı, çok güzel. Ice işte. Alman Ice. Ne oldu çok tokan? Babam bizi bırakacakmış. Çok teşekkür ederim canım babam.
Ja, bin da richtig verpackt.
Canım babam. Buraya geldik. Şöyle. Şoför beyin bize sürmesini bekleyeceğim. Rujum neyse. Yarın görürüz.
Okay, viel Spaß.
Oo, şimdi biraz erken gelmiş olduk.
Oh, das noch. Nein.
Aleyna. Aleyna. Dinle dinle dinle.
Dur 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 dur.
Böyle gidiyoruz. Herkes de bakıyor Allah'ım. Bok var sanki. Alacağız ya. Kış para harcamak istemiyorum diyor. Para, yani aç mı kalacağız?
Ya çok çirkinim, kapa şunu.
Güzel.
Saçlara bak abi. Saçlarım çok. Arkadaşlar saçlarımı acımayacağım. Şurada keseceğim abi.
Düzleştirici yapacaktım. Zamanım yetmedi. Kalküllerimi bile düzleştirdim, böyle yapmak zorundayım.
Bizim tren nereden geliyor? Hadi gel.
Dur bir bakayım.
Aleyna orada düzleştiricisiz geçmez. Bak şurada şey var.
O olmasa ben keldim bu arada.
Değil mi?
<laughs> Hemen onu söyledim.
Burası neresi? Niye bize bakıyorlar biliyor musun?
Niye? Çok
Bu saatte bu gerizekalılar bu halde niye?
Vallahi mı?
Niye bu haldeler?
Ben oysa çok güzel olduğumuz için baktıklarını düşünmüştüm.
Evet. Çok güzel ama bunlar niye bu kadar çok?
Bu arada kanalıma abone olabilirsiniz. Aleska yazınca çıkar.
<laughs> Şimdi yemek almaya gideceğiz.
<laughs> Öyle bir girişte bir kanal tanıtımı.
Çünkü açız ve 15 dakika sonra tren. Şaka, o 20 dakika sonra kalkıyor.
Trenin kalkmasına daha var. Biz hala yemek arıyoruz. Çok mantıklı bir şey.
Abi çünkü tren 2 saat sürüyor. Sonra yarım saat mola yapıyoruz.
Ben çabuk ol valla cırcır, öyle bir cırcırım gelmiş ki benim öyle sorunlarım var.
Ya. Şunlar var. Şunları aldım. Pringles'ta Saklıköy. <laughs> Saklıköy'ün videosunu hatırlayanlar like at. <laughs> Of.
Yiyorum ben açım.
Ye ye. Ye amına ya. Ya ben Pringles'ı niye aldım ya? Neyse oteldeyiz artık. <laughs> Şimdi zaten. Arkadaşlar şurası bizim trenimiz. Ay yan bakacağım. Bizi takip edin. Basınız başka yere gidemezsiniz hiçbir yere değil. Yani.
Ben
Bas gaza. Şarj aleti yok ya.
Çıkalım gel. Aşağısı çok kötü kokuyor.
Kardeşler şarjın olmasına çok sevindim. Çok sıcak. Neyse depolamanı kullanmayayım. Zaten 5 tanesini alacağım videomu. İlk trenimizde yollardayız. Böyle. Nereden halka doğum alalım. Yani normal tuvalet dışarı lazım. Şöyle temiz. <laughs> Bakınca göstermiyorum. Hadi. Ve geldik. Aleyna. Taşıma sırası sende. Şimdi şu ikinci trenimize biniyoruz. Sonra bir tren daha kalıyor ve Berlin'deyiz.
Herhalde son tren. Ben
Şimdi Aleyna'nın saçını... Oha bu. Bunun biraz aksi.
Sen de her şeyi bu diyorsun ama.
<laughs> Ama böyle Berlin'e gittiğimizde oha bu.
Ya ben seni öldüreceğim.
Bir tane saç keseceğiz. Aleyna.
İnşallah parasına göre.
Aleyna bütün kırıkları alsın işte, bu ne?
Ya bütün kırıkları alsa saç kalsın.
Saçını da siyah boya yeter.
Saçımı ne zaman boyayayım?
Sen senin lansmanda al.
Ben böyle geliyorum. Şöyle. Evet, çekim yapabilirim.
Şimdi bu trenden çıktık. Ve şuna gideceğiz. Aleyna orada bu farklı bir şeymiş. Bu trene binmiyoruz. Başka bir trene biniyoruz. Kardeşler tren iptal <laughs> olmuş. Anlat Aleyna.
Treni iptal ettiler. Biraz etrafa bak.
Treni iptal ettiler. Diğer tren.
Anlat yok, kendi konuş.
Ha. <laughs> Diğer tren. Neden trip atmaya çalışıyorsun?
Of.
Diğer tren bir saat sonra geliyor. Neyse ki iyi ki erken çıkmışız. Yoksa geç kalabilirdik. Bir de bu da iptal oluyormuş. Vallahi öldürdüm. Taksi çağırdı öyle.
Geç gelsek tuvalet konusunda almazlar mı bizi?
Alırlar. Parasını verdik tamamdır. Ama en arkadan izliyoruz sarıyla. En arkadan. Ya en arka derken öndeyiz yine çünkü önden aldık. Böyle bir VIP yeri aldık. Oha!
Niye?
Aleyna oha!
Niye?
Spiderman.
Spiderman mi?
Spiderman.
Nerede?
Aleyna vallahi Spiderman.
Nerede? Aa.
<laughs> Spiderman.
Aa.
Aleyna. Yok yok. Yapamam.
Çok cringe.
Şimdi biraz önden
Biraz şehri gezmeye çıkalım dedik. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız Alesko. Yani millet ilk defa kız görüyor gibi. Kızı erkeği yok bu durumun. Bu ne oğlum, Türkiye'de gibiyiz.
1970'ler.
Kız bu ne? Ay bu ne, Allah kahretsin.
1970'lerde kaldı. Oh my god.
Vanessa Bloom'a teşekkür etmemiz lazım.
Tren geliyor ve bu son trenimiz. Efendime söyleyeyim. Bakın Berlin'e geldik. Yani öyle. Ama başka yerde gideceğiz. Geldik. Çok garip bir kokusu var. Değil mi Aleyna?
Evet.
Şöyle. Ama burası başka. Burası şu anda Berlin'in ortası. Ortası. Çok abartılmış.
Vanessa.
Ama daha gezmedik ki, daha geldik.
Abarttınız ben yani şuradan söyleyeyim.
Daha yeni geldik. 30 saniye olmadı geleli.
Berlin neyinize İstanbul küçük çeşme miydi? Öyle bir şey vardı. Sizin neyinize yetmedi? Ataşehir, Atakent, Beylikdüzü, Başpınar.
Ay nasıl gideceğiz şimdi ben anlamadım. U8 diyor. U1 8 Avana 9. Aa bu ne?
Yalıyor amına koyayım.
9. Ya bu ne yaptınız siz ya? Şey
Bak bir tane daha var. Herkesin tacı burada.
8 U8 Aleyna. Abi şu anda gidiyoruz Berlin. Boklu Berlin. Ay, adı Berlin değil, Boklu Berlin.
Berlin. Ulan Berlin sen misin büyük ben görelim. Bu ne ya?
Şu an Kreuzberg sokaklarında herkes Türk.
Ha şaka maka Kreuzberg'de miyiz şu an?
Aleyna bana bağırdı, kef dedi böyle. <laughs> Ben ne oluyor ya dedim. Çünkü şimdi şöyle otele doğru yürüyoruz.
Ya biz neredeyiz? Beni nereye getirdin ya?
Neukölln'deyiz. Sonra konser bittiği zaman şuradan yemeğimizi yiyeceğiz.
Sen beni nereye getirdin? Hayır yemeyeceğiz.
Ne bu? Çince galiba.
Konsere en yakın olan yerde yiyeceğiz. Çünkü acıkmış olacağız.
Tamam. Ha şurası galiba.
Ben oradan yemem kardeşim.
Sebep?
Ben oradan... Hat er so eine andere Akzent.
Abi. Ali. Türk değil o, bekle. Bakın kimliğimi verdim. Ya ilk başta bize İngilizce konuştu, kimliğimi verdim. Alman kimliği diye Almanca konuştu, sonra İngilizce kaydı. Sonra giderken de Türkçe dedi. <laughs> Türkçe rica ederim dedi.
Türkçe mi konuştu?
Rica ederim dedi.
Ne?
Evet. <laughs>
Ay inanamıyorum.
Doğum yerimde galiba. Adam da hiç dinlemedim ha.
Ben dinledim.
Durun ya, göstereyim ya. Of bakın.
Şimdi biz burada kalmayacağız zaten. Herhalde.
Ay ben de çok güzel piknik yeri yani. Ne oldu?
Bizi nereye getirdin sen şu anda?
Bilmiyorum hani.
Buralarda mı kalacağız?
Evet. Bir tane o.
Çok iyi duruyor.
Gerçekten mi?
Vallahi çok estetik <laughs> duruyor. Her şeye estetik.
Adam ne demişti ben? Ha 41.
Yapıyor mu demişti?
Ya hayır bizimki 25. Aleyna yağmur yağıyor.
Hadi çabuk çabuk.
Aleyna adam ne dedi?
Ne yazıyor? 25 yazıyor.
25 yazıyor. Geldik.
Ayakkabıları şuraya koyacağız.
O da şu kadar küçük. Yok şey götümüze koyacağız.
Perdeler, sandalye. Bu kadar yani.
Başka yer mi var? Ama çok tatlı bir otel değil mi?
Ay. Çok cute ya.
Ayna bile var. Yani helal olsun. Ayna bile koymuşlar. Şimdi
Ayna bizim ama biz buraya nasıl sığacağız?
bilmiyorum. Yok sığarız oğlum ne? Bizim Aleyna biz şu kadarcık yatak.
Yüzümüzü yıkayamayacağız. Makyajımızı yapamayacağız.
Ananı. Tuvalet var.
Yemedi.
Bak tuvalet şey şu.
Ne?
Şey işte.
Ha. Ay bir an yatağın altında tuvalet vardı, böyle şey yapacağız.
<laughs>
Böyle şey yapacağız. Böyle eğilip sıçacağız gibi sandım.
Hadi hadi hazırlanmamız lazım.
Ay ben o kadar thrift shop'a gidip yeni şeyler almayı falan düşünmüştüm. O zaman şunu kapayalım şöyle de.
Ayna.
Gerçi kimsenin olduğunu düşünmüyorum.
Privacy is the key, you know.
Aynen öyle, çok haklısın. İlk defa sana katılıyorum.
Sen burada yaşar mıydın?
Ben burada yaşamazdım.
Burada.
<laughs> Burada yaşamazdım. Benim odam buranın 5 katı yani düşün. 5 5 5.
Ama Berlin'de yaşayacaksın.
Yaşamam ya bana Berlin'de. İster.
Ve 100 euro kirası olacak her ay.
Bok. Bir de para mı ödeyeceğim? <laughs> Onları bana.
Arkadaşlar hazırsanız şimdi geliyor, gidiyoruz. Şuradan yemek alacağız. Saat 11'de nasıl açık bilmiyorum, bilemedim.
11 saat 10.
Ama acilen. Aa, evet içecek lazım.
İçecek alalım, içecek.
Öyle içine lıkır lıkır içmem lazım.
Acaba diyorum Tuval şu an arkamızdan ne konuşuyordur? Özellikle Momo diyordur. O cırtlak Momo diye bağıran kaltakurt. Fahişe kimdi?
Aha geldi.
Bu mu?
Aynen. Şimdi çıkıyoruz. Aleyna'mız da saçlarını şu kadar kestirelim diyor. Mama saçı gibi. Çünkü çok güzel yakışır. Hadi gel Aleyna.
Kendisi diyor Momo saçı yap diye.
Neden açılmıyor?
Ama nerede güzel saç kesim yeri var onu da bilmiyorum. Bir de ne kadar alırlar bilmiyorum.
Ya herkes aynı. 20 lira yeter ya.
Türkiye'de verdiğin paranın kaç katını veriyorsun yani.
Ay ne eğlendik ya.
Aslında istesem beleşe yapabilirim biliyorsun değil mi? Oo, çıkma dışarı.
Çok mu soğuk?
Çok iyi.
La Aleyna kapıyı kapamayı düşünüyor musun?
Wow, çok iyi, çok iyi. Hayır, ne gerek var?
<laughs> Mal mısın sen?
Ne oldu benim ayakkabıma? Bak. Camış gibi uyuduk amına koyayım. Ya hadi sen de. Evet, ben seni bekleyeceğiz. Olmuyor.
Şimdi çıkıyoruz. Ay karnım çok ağrıyor çünkü adet olmuşum. Evet.
Hazır İskender'den yapılıyormuş gibi yani.
Zaten Türkiye'deki de <laughs> hazır İskender, ne düşünüyorsun? Anneannem şey diyor, yakında eşek eti koyacaklar. <laughs> Neyse kardeşler şu anda gidiyoruz. Sana çekmeyeyim. Berlin. Aleyna ilk defa bu kadar boş. Abi bu nasıl Berlin? Şu şeye bakın. Biraz geliştirin Allah rızası için. Değil mi?
Biraz daha gelişmiş bir versiyon.
Şimdi Aleyna geç. Alalım seni. Ya da sen mi çekeceksin? Oh my god. What is that? Canlı.
Danke.
Şimdi Aleyna'yı çekeceğim. Aynen danke. Ne danke.
Şimdi burada çok öne şey olan şeye gidiyoruz. Alexanderplatz falan filan. Bak, Five Guys da var. Ay, bu ne ya?
Ay, inanılmaz.
Şimdi şurada bir tane Korean chicken yiyeceğiz. Şimdi şöyle yemek alacağız. Bakınız. Da
Yemekler geldi şu anda. Tadı nasıl? Olması?
Normal pamuk. Şimdi hemen yiyelim. Koreliler eldiven takıyor, öyle yiyor.
Ben de normalde eldiven takıp yeniyor.
Ben
Ben o yüzden sana çubuk aldım. Nasıl tadı? Şu an deneyeceğim. Göstereyim. Acı mı? Acı duruyor.
Çok da güzel yiyor.
Güzel.
Şimdi şöyle şunları şey koyuyoruz. Bakın, burada yemek yapıyorlar. Biz buradayız. Şurada tavşan bir kız var. Şöyle. En ucuzunu aldım. Uğraşamam. Aldım şöyle. Şimdi döner almaya gidiyoruz. Vallahi mı? Evet.
Yemin et.
Neden?
Nasıl ya? Ben şu an doydum. İlk yemeği
Ben de doydum bir tane. Evet. Ramen.
Ve yanına da ben bir tane sipariş ettik. Yanına da şöyle bir şey getirdi.
Aleyna, bu ne?
Ya pardon, şarkı kapatır mısın? Telif yiyoruz da. <laughs>
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
Ne? Şurada bir tane çocuk var ya. Bana benim yemeği sevmediğimi anladı. Bana gülüp gülüp duruyor. Şimdi albüm bakmaya gidiyoruz. Bakın burada neler var.
Ne var? Aa.
Tomorrow.
Ne alaka?
And Together. Ne bileyim oğlum. Ay, çok güzeller. Bir sürü albüm var burada.
Ne kadar tatlı bir albüm bu arada. Ne kadar sade.
Değil mi? O ne?
Çok hoş. V'ninki.
Aa.
Çok tatlı.
Ay, New Jeans. Burada G-Idle var. Tomorrow White.
Gruplar çok tatlı ama sevmiyorum.
ITZY var. BTS Taehyung var.
Bunu çok beğendim.
Hepsi var abi, hepsi.
Kapağı çok güzel. Kapağı niye bu kadar tatlı?
Öyle yapmışlar.
Çok tatlı.
Kendilerini yapmışlar.
Çok tatlı.
Bak.
Görüyor musunuz?
Görüyor biliyoruz. Attack on Titan.
Attack on Titan sezon 2'si.
Altta şey lezbiyen filmi var. Bak, burada da var. Attack on Titan film. Nerede? Şurada da var.
Nerede Citrus?
Bak Citrus mu var? Bunu Zalihe'ye almak lazım aslında. Çıkıp.
Şimdi Aleyna'yla sonunda Thrift Second Hand'a gitmek çok istediği için gideceğiz.
Beni çeksene şöyle şey.
Şimdi yani sıcak kakao aldım. İkisi açma da açmıyor. Çünkü karnım çok kötü olduğu için adetim ya. Çok güzel geldi.
Görün.
Aleyna.
Hepinizi teker teker ayağınızı kaydıracağım. Bir şey diyeyim mi? Bakın cidden beddua okuduğum mutlu olamıyor. Bir şey olur.
Neden beddua okudun? Bana bakış attı.
Beddua okumadım.
Side bakış attı.
Beddua değil de yani istemediğim, sevmediğim insanlar hep kötü şeyler yaşıyorlar. Hayatta mutlu olamıyorlar.
Sonra
Karma yaşatıyorum yani. Karmayı yaşatıyorum abi. Bir tane mutlu olan yok oğlum. Beni üzen de mutlu olamıyor.
adam şuradan merdivenlerden düştü.
Düşmedi ama ayağı sendeledi.
Aynen.
Onu da sen yaptın, ben değil.
Ben ne yaptım?
Ben yaptım öyle adama bakış atma. Adam da ayağı böyle kaydırdın ayağını. İşte böyle.
Aynen. Güzelliğim tarafı. Güzelliğime düştü. Trene geldik. Şurada Aleyna 60 euroya bir tane mont aldı.
İkimiz aldık. 30-30.
Ben istemediğimi <laughs> söyledim sana ama.
Neyse ben yani bir şey bakalım.
Arada kullanayım.
এখান থেকেই ব্যাক করার আছে, এটাই তো ব্যাক করবে এখন।
Duydum. Adam sinirli. Hadi. Ay, nereye koydum video? Ver şunu. Kardeşler Aleyna'nın şeyini
Şöyle.
al. Eskiciden şey almış. Ama ben üşüdüğüm için oh. Nasılım? Kombinim nasıl? Nasıl oldum?
Bakayım. Mükemmel. Bir de alma demiştin bana. Çok güzel.
Bana mı oldu, sana mı? Onu düşünüyorum. Kaç liraya aldım bunu? Fakirse.
Hani ikimizin de fiziği aynı ya gerizekalı.
Hı. Ay Aleyna bana bunlar çok yakışmıyor muymuş? Değil mi? Ne var?
Bunu alırken 1500 tane kelime söyledim bana.
Ne, hiçbir şey demedim.
Bu da açamaz.
Açmayacağım. Şimdi bu kolayı ben yere düşürmüştüm. O yüzden patlama olasılığı çok fazla.
Geç geç. Defol.
<laughs> Patlamadı. Sanki bomba gibi, bomba gibi ben böyle şıt. <laughs> Herkes bakıyor dedi ne oluyor bu? Bu kolaya ne olacak?
Ne neden geldin oğlum?
<laughs> Harbi. İç aşkım. Nice mı?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Yani ne demek? Yani kola yere düşünce açarız.
Aynen. Ama hemen değil. Hadi al canım.
Sonunda son trenimiz geldi. Peki biz... Evet, şu anda Bielefeld'e varmış bulmak, yani varmak üzereyiz. Yemeklerimizi burada mı bırakacağız?
Ha?
Yemekleri burada mı?
Buraya koyacağız. Sonra çöpe atacağız.
<laughs> Ne yapmayı seçiyorsun peki?
Hı?
Ne yapmayı seçiyorsun? Burada bırakmayı mı? Çöpe atmayı?
Şunun içine koyup çöpe atmayı.
Olur. Evet. Abi. Buranın havası daha güzel, daha değişik. Burası gelişmiş oğlum. Burası gelişmiş. Bir de Berlin'e bak, köylü yeri ya. Aleyna bizi öldürmesinler de.
Niye?
Ay, bunlar buraya kadar gelmiş bizle. Ta Magdeburg'dan. Evet, babam şurada.
Schönen Abend, Herr Nolden.
Schönen Abend, Frau Noll. Lange nicht gesehen.
Soğuk baba, soğuk. Evde sarılırız baba.
Evet.
Hava soğuk.
Na?
Üşüyorum. <laughs> Ay dondum.
Şöyle.